Efendim merhabalar. Kılıçdaroğlu bilge bir devlet adamı gibi, bilge bir siyasetçi gibiden çok daha öte bir tavır sergiliyor. Toplumu bir noktada uzlaştıracak, kutuplaşma siyasetini ortadan kaldıracak, çatışmacı ve kimlik üstünden hamleler yapma ihtimali olan iktidarın hareket alanını daraltacak çok zekice, çok stratejik ama bir o kadar bilge ve gönülden hamleler yapıyor. Geniş kitlelerin sevgisini kazanıyor. İki günde yüz milyonun üstünde tık alan açıklamalar yapabiliyor. Erdoğan'ın milyar dolarlık tüm medya organlarını üst üste koysanız Kılıçdaroğlu'nun bir Twitter hesabı kadar toplum üstünde etkili olamıyor. Bu sarayı delirtiyor. Bu sarayı çıldırtıyor. Aklı başındaki tüm anket şirketlerinin bulduğu seçimlerde seçimin ilk turda bitme olasılığı düşük ve küçük de olsa hala masa üstündeyken ikinci turda Erdoğan çok net bir fark yiyerek tarihi bir hezimetle final yapıyor. Tüm bu kareleri üst üste koyunca aklımıza gelen son, en çok korkulan ve tek bir soru var. Erdoğan seçimi kaybedip sulh içinde iktidarı devredecek mi? Yoksa seçim öncesi toplumu gerip, kutuplaştırıp, seçimleri manipüle edip ülkeyi yaşanmaz bir hale mi getirecek? İlk sinyaller ortaya çıkmaya başladı. İlk sinyaller hiç de iç açıcı değil. Silahlar patlıyor. Tekrar daha önce linç edilmeye çalışılmış Kılıçdaroğlu'na karşı düzenli provokasyonlar yapılıyor. Tüm bunlar ne anlama geliyor? Tüm bunlara karşı neler yapılabilir? Tamamını özetliyorum. Kılıçdaroğlu dersini çok iyi çalışmış. Senelerdir sanki bu seçime hazırlanıyor. Birkaç aydır, birkaç haftadır değil. Kılıçdaroğlu, altını çizerek söylüyorum, senelerdir bu seçime hazırlanıyor. Ben Erdoğan'ı ne zaman ve nasıl yenerim ve bu ülkeyi bir tek adam rejiminden nasıl ve hangi hamlelerle kurtarırım dersine son üç gün çalışmamış. Senelerdir bugünü kurgulamış ve onun hareket alanını onun anlayabileceği dilden hamlelerle o kadar zekice daralttı ki şu anda Erdoğan cami avlusunda bırakılmış bir siyasi gibi bayram günü cami avlusunda kutuplaştırıcı söyleme sarılmak zorunda kalıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir cumhurbaşkanı bayramın birinci günü cami avlusunda miting düzenliyor ve muhalefeti yuhalatıyor. Yuhalayanlara diyor ki yetmez, siyasi meftaya çevireceğiz diyor bunlar. Yani ölüm dolaylı ve kinayeli olsa da ölüm kelimesini kullanıyor bayramın birinci günü. Bu Erdoğan rejiminin iflas deklarasyonudur. Dün Sultanahmet Camisi'nde Erdoğan iflas ettiğini, siyasi olarak iflas ettiğini deklare etmiştir. Çaresiz kaldığını, meşru yöntemlerle, demokratik yöntemlerle, siyasi enstrümanlarla Kılıçdaroğlu'nu ve karşısındaki muhalif kitleyi yenemeyeceğini deklare etmiştir. Pes etmiştir ve halkı galeyana davet etmiştir. Halkı Kılıçdaroğlu'na karşı provokatif davranmaya davet etmiştir. Zira orada yaptığı açıklamada özetle şunu söylemiştir. Din elden gidiyor. Bu adamlar Diyanet İşleri Başkanlığı'nı yasaklayacak. Sizin dininizi ortadan kaldıracak. Zaten seccadeye bastı. Bakın düne kadar büyük projeler, dev projeler anlatan adam bir seccadeye dolandı. Din elden gidiyor söylemiyle seçim süresince yuvarlanıp gidiyor. Netice alamıyor, karşı hamle yapamıyor, oylarını artıramıyor. İttifakının askerlerini genişletse de oy oranını, şahsi oy oranını bir puan bile üste çıkartamıyor. Kılıçdaroğlu'nun yaptığı Alevilik açıklaması sadece topluma yönelik yapılmış bir açıklama değildi. Bugün Ahmet Erdi Öztürk, Öztürk Politik Yolda güzel bir yazı yazdı. Daha önce bunu size ima etmeye çalışmıştım. Devlet içinde farklı kutuplara da yapılmış önemli bir mesajdı bu. Evet, Kılıçdaroğlu şunu söylemeye çalışıyor. Halkın özlediği bir siyaset var. Onu ben dillendiriyorum ve halk benim yanımda, sizin yanınızda değil. Bana savaş açarsanız halka savaş açmış olacaksınız. Şimdi bir de dün Adıyaman'da vuku bulanlar var. Erdoğan'ın gölgesine bile basmaya korkan ödlek herifler çıkıyorlar Kılıçdaroğlu'nun karşısına, yok bu Fatiha bile okuyamaz, yok buraya niye geldiniz diye eylemler yapıyorlar. Eylem yapan, bakın ilk tepkiyi verene karşı Kılıçdaroğlu çıktı, dedi ki acılı bir insan her şeyi söyleyebilir, ben hakkımı helal ettim. Büyük acılar yaşamış insanlar bize her şeyi söyleyebilir. Gerçekten büyük bir bilge duruş. Ama ikinci provokasyon, saldırı e, e, önünde çıkan aktörlere şöyle birazcık detaylı baktığımızda bugün Erdoğan Toprak da C H P'den Genel Başkan Yardımcısı bir tweet silsilesiyle hepsini tek tek deşifre etti. Adamların hepsi kana bulaşmış M H P'li Sinan Ateş cinayetinde adı geçen aktörlerle ilintili aktörler. Yani bu ikinci saldırı tepkisi düzenli bir şekilde kurmaca olarak yapılmış bir provokasyon. Yani daha önce linç edip belki de öldürmeye gayret ettikleri Kılıçdaroğlu'nu Tekrar çepeçevre sarmış durumdalar. Tekrar onu kuşatmış durumdalar ve Erdoğan'ın tabiriyle söyleyeceğim, bindirilmiş kıtalar, kıta bile değil, çetelerle Kılıçdaroğlu'nun hareket altını daraltıp onu siyaset yapamaz hale getirmek istiyorlar. Bu kadar yiğitsen, bu kadar kendine güveniyorsan çıksana şu adamın karşısına. Şu kadar cesaretin kaldıysa, diyor ya Kılıçdaroğlu, prompterını da al da gel. Madem bu kadar yiğitsin, niye bu adamları sürüyorsun Kılıçdaroğlu'nun karşısına? Zekana güveniyorsan, sen bir dahiysen, Bay Bay Kemal diye dalga geçilecek kadar çapsız bir adamsa Kılıçdaroğlu, çıksana karşısına. Çıksana, Türkiye'nin sorunlarını tartışsana onunla. Ellerine soru tutuşturduğun gazetecilerin karşısına çıkıp cevap vermeye benzemiyor. Zira Kılıçdaroğlu da yaptığı açıklamayla yerle bir etti Erdoğan'ın bu işte ayyuka çıkan din elden gidiyor söylemini. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı C H P kurmuştur dedi geçmişte. Onu kimse kaldıramaz. Sonra neden kaldırsın ki Diyanet gibi bir yapıyı? Neden kaldırsın? yirmi sekiz Şubatçı geliyor, onlara temenna ediyorlar. İslamcılar geliyor, onlara ağam paşam diyorlar. Kim gelirse gelsin dini bir memur zihniyetiyle onların emrine sunan bir yapı var karşımızda. Bir kere bu yapıyı dindar biri, dindar ki entelektüel İslamcıların en karşı çıktığı şeylerden biridir. Devlet emrindeki diyanet. Yani dini devletlunun emrine sokmak. Birazcık kafası çalışan İslamcılar zaten böyle bir yapıyı kabul etmez. yirmi sekiz Şubat sürecinde Diyanet'in başındaki aktörlerin dindarlara neler söylediğini, İslamcılara neler söylediğini bir hatırlayın bakalım. Zaten kuş kadar entelektüel birikiminiz olsa böyle bir yapıyı, dinin imajını kurtarmak için siz reforma ederdiniz. Ama şöyle söyleyelim, özet şudur: fetvalarla çalan, fetvalarla zulmeden, geçmişte yaşadığı korkular ve gelecekteki eziklikleri ve gelecekte yaşama ihtimali olan endişelerle dini kendilerine bir manivela olarak kullanıp kendi hayat şartlarını garanti altına almak için onu bir siper gibi kullanan adamlar bugün çıkmışlar kimlik siyaseti üstünden dine en büyük zararı verenlerin kendileri olduklarının farkında bile değiller. Erdoğan'ın din elden gidiyor söyleminin hiçbir karşılığı yok. Din elden öyle bir gitti ki sizin iktidar döneminizde. Dini öylesine bir araç olarak kullandınız, dini öylesine bir cop olarak kullandınız, dini öylesine bir hak yeme enstrümanı olarak kullandınız ki din sizin döneminizde elden gittiği kadar uluslararası P O Pew araştırmalarında Türkiye'deki dindarlığın azalma ivmesi sizin iktidarınız döneminde düştüğü kadar işte agnostik, ateist vesaire tüm dinden kopan, kısmen Tanrı'ya inanan, kısmen Tanrı inancıyla da alakasını kopartanların ivmesinin ve sayısının, istatistiklerinin bu kadar arttığı ikinci bir dönem yok Cumhuriyet tarihinde. Din elden gidiyor. Endişeniz olsaydı siz iktidarı bırakıp giderdiniz zaten. Bir gün orada durmazdınız. Öyle bir endişeniz olmuş olsaydı. Evet, buradan çıkartacağımız sonuç şudur. Bu seçim ikinci tura bırakılamaz. Çok kötü sinyaller gelmeye başladı. İktidar öyle kötü sinyaller veriyor, öyle provokatif hamleler yapıyor, o kadar çığırından çıkmış ve korkuyla hareket ediyor ki şu anda yapmamız gereken tek şey şu. Herkes elinde ne varsa bırakıyor. Kendi bölgesinde bir stratejik oy kullanma hesabı yapıyor. Ben burada hangi adaya, hangi partiye oy verirsem bu devri kapatır, cehennemin kapılarını kapatır, üstüne de bir kazık çakarım endişesi ve tedirginliğiyle hesap yapmak zorunda. Özellikle ve özellikle İnce'ye Kemalist referanslarla oy vermeyi düşünen, aklı başında olduğum insanlara sesleniyorum. Bakın, en azından videonun bu bölümünü onlara mutlaka izletin. İkinci tura kalma şansınız yok ve Erdoğan, Kılıçdaroğlu'nu eleştiriyor olabilirsiniz. Haklı olarak eleştiriyor olabilirsiniz. Onu yerden yere vuracak bazı şeyler yakalamış olabilirsiniz. Ama Erdoğan'ın yaptığı koalisyona, kurduğu müttefiğe bir bakın, ittifaka bir bakın. Bu işi birinci turda bitirmezseniz ikinci turda karşımıza ne çıkacak? Ya da ikinci tura kadar olan süreçte ülkenin başına neler gelecek, bunları görebiliyor olmanız gerekiyor. yedi Haziran ile bir Kasım arasında bu ülkede neler oldu? Onları bir tasavvur edin bakalım. Bundan sonra olabileceklerde benim de payım olabilir. Bu işi birinci turda bitirmeliyiz endişesi ve hesabıyla partilerde kime oy veriyorsanız verin ama Cumhurbaşkanlığı adayında stratejik oy kullanmayan her memleket partili ya da inci taraftarı olan arkadaşlara biz sitem edeceğiz bu iş ikinci tura kalırsa. Evet, B B C'de önemli bir haber çıktı Kılıçdaroğlu ile alakalı. Küresel medya da uyanmaya başladı. O kadar ezberci gidiyorlardı ki işte Erdoğan yine kazanır, şöyle yapar, böyle yapar. En son B B C International şimdiye kadar ki Erdoğan'ı devirme şansına en yüksek sahip aday e, Kılıçdaroğlu. E, zayıf gibi görünen onun naif ve demokrat karakteri en büyük silahı oldu, en büyük gücü oldu diye yorum yaptılar. Evet, küresel medya da uyanmaya başladı. Gerçekten de geliyor gelmekte olan Kılıçdaroğlu'nun yapması gereken şey şu: riskli hiçbir alana girmeyin, riskli hiçbir polemiğe girmeyin. Siz zaten şu anda kazanan taraftasınız ve kazanıyorsunuz. Yapmanız gereken şey sandık güvenliğine sahip çıkıp şu ana kadar toplumu birleştirici Naif ve demokrat söyleminize artan bir ivmeyle devam etmeniz gerekiyor. Evet, bizim üstümüze düşen görevler var. Bence Kılıçdaroğlu ve ekibi her şeyi oldukça iyi yapıyorlar. Oldukça iyi bir tempoyla devam ediyorlar. Bu işi ikinci tura bırakmadan birinci turda bitirmek farz oldu. Herkes çevresindeki ikna edebileceği herkesi ikna edip on dört Mayıs'ta bu işi bitirmek için elinden geleni yapması gerekiyor. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.